Merhaba arkadaşlar. Yanlışlıkla Adana'ya geldim. Yanlışlıkla. Ee, ben zannettim ki Elazığ yakındır Adana'ya. Çünkü daha önce Bilgi Adam kalırdı Adana'da. Ben zannettim ki yani çıktı yukarı dağa. Yani ben zannettim ki öyle Adana'nın yaylalarından bir şeydi Elazığ. O yüzden ben geldim Adana'ya. Adana'ya gelmişken arkadaşlarıma uğradım. Kalacak bir yer bu gece. Yarın da düşünüyorum araba kiralayayım. Çünkü baktım Adana'da uçak yoktur Elazığ'a. Sonra düşünüyorum araba kiralayayım da geze geze keyifli keyifli gideyim direkt Elazığ'a. Şimdi Bilge Adam Reis haddini fazladan aştı. İnanılmaz fazladan aştı. Zaten o kadar çok kötü şeyler dedi benim daha önceden. Yok çocuğum için, yok eski eski eşim için. Ki o zaman lazımdı şey yapayım ama o zaman o zaman evli adamıydım. Sorumluluklarım daha çoktu. Şimdi bekarım. Hiçbir şeyim yok. Anlatabildim. Hiçbir kaybedecek bir şeyim de yok. Anlatabildim. Babam vefat ettiği zaman, tamam mı? Ee, evet ben gittim Savaş'ın yanına. Neden gittim Savaş'ın yanına? Çünkü daha önceden sözüm vardı. Onun tanıtıma, ürün tanıtımlarına gideceğim. Babam vefat etti. Ben mezardan sonra lazımdı oradan gideyim. Lazımdı zaten terk edeyim orayı. Çünkü benim kafam her gün yalnız başıma ağla ağla o evin içinde artık çekemezdim. Ya. So gittim Savaş'ın yanına. Zaten ki sözüm vardı Savaş'a gideyim. Okay? Gittim. Gittim ondan sonra geldim geri. Baktım bu adam gene de başladı. Gene bana başladı salsın. Yok eski karımın yeni sevgilisinden bahseder. Yok ne kadar iyi adam olduğunu. Yok ne kadar şey olduğunu, ne, ben de ne kadar kötü olduğumu. Songül'ü başladı övsün ki daha önceden bu övdüğü kız benim inankan, benim inan, benimle ke dedi ki e, siyahilerinden seks parti yapardı. E şimdi ne oldu? Şimdi Songül'ü övüyor. Az önce bir video yaptı ki dedi ki işte hiç kimseyi sevmem, hiç kimseyi yapmam, ben kendimden başka da car curt da bütün narsist şeyleri bahsediyordu. Kendi, aslında kendinden bahsediyordu. Aslında kendidir benim fanım. Aslında ben onu tanıttım, ben onu ünlü yaptım. Ya. Ondan sonra Testo Tayland'a gitti, ona daha da ünlü yaptı kendini. Ama ondan sonra Beyaz Kurt da onu bir patlattı. Adam pedofil çıktı. Ki pedofil, çünkü daha önceden ispatlanmış şeyler vardır ki ben şahitlerim vardır. Bir sürü şahitlerim vardır ki benim oğluma aradı desin ki be, e, pasiftir ve beyazdır ve tüysüzdür tam ona göre.
Şimdi bu gibi şeyleri söyledi. Ondan sonra tamam mı? Artık o zamanlarda kendimi tutabildim ama şimdi kendimi tutmam. Çünkü hiçbir kaybedecek bir şeyim yoktur. O dayağı yiyecek. Ha öyle, ha böyle, ha şöyle o dayağı yiyecek. Birkaç yıl önce evvel yine dayak yiyecekti. Beni telefonda aradı. Ve yalvardı bana. Dedi bana ben ben ruh hastasıyım. Ben aklım dengede değil. Ben işte ilaçlar alıyorum. İşte böyle, işte şöyle. Da işte da beni o şekilde yumuşattı. Şimdi baktı ki cevap vermiyorum Facebook mesajlarına. Gitti video yaptı ki dedi ki ha um, evet ben aklım dengem yerinde değil. O yüzden ben çıktım daha. Ben ilaçlar görüyorum, ben tedavi görüyorum. Şimdi arıyor deliliğine vursun. Götü sıkışınca arıyor deliliğine vursun. Yiyeceksin o dayağı bro. Yiyeceksin o dayağı. Ha öyle ha böyle o dayağı yiyeceksin. Ha İstersen ringe de çıkarık. Kafese de çıkarık. İstersen emi, emi, yani istediğin yerde. Sadece bana lokasyonu at. Bana bir şey anlatma. İstemem duyayım. Bana konuşma. Sadece bana lokasyonu at. O kadar. Anlatabildim. Şimdi ben keyifli keyifli geze geze kira araba yavaşçık yavaşçık gideceğim Elazığ'a kadar. Ya geçeceğim Antep'ten. Bugün Adana kebap yedim. Yarın Antep baklavası yiyeceğim. Ya belki Maraş dondurması da yerim bilmem. Ama oraya doğu, doğuya doğru gidiyorum. Alright. Okay. Alright. Geldim. Ve görecek. Ha bir de Paolo'ya da gideceğim bütün kahvelere, bütün her yere. Paolo'da da fan meeting de yapacağım. Ha ne ona neden? Ha Elazığ'da fan, fan meeting. Neden? Dickhead.